Efendim, İş Dünyası CHP Genel Başkanı Özgür Özel tarafından yapılan boykot çağrılarına tepki gösterdi. İstanbul Ticaret Odası, MÜSİAD ve İstanbul Ticaret Borsası gibi kuruluşlar boykot çağrılarının yanlış olduğunu söyledi.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ndeki yolsuzluk soruşturması kapsamında İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu dahil birçok yetkili tutuklanmıştı. Tutuklamalara tepki gösteren CHP Genel Başkanı Özgür Özel ekonomik boykot çağrısı yaptı. Yerli ve milli ekonomiye karşı yapılan bu boykota iş dünyasından tepkiler ardı ardına geldi. İstanbul Ticaret Odası Başkanı Şekip Avdagiç, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik yolsuzluk soruşturması sonrası başlatılan ekonomik boykot çağrılarına tepki gösterdi. Avdagiç, sanal medya hesabından yaptığı paylaşımda, "Bizi biz ve bir yapan değerlerimize sahip çıkmamız gereken günlerden geçiyoruz. Şirketlerimiz bu değerlerimizin başında gelir. Boykot çağrıları yanlıştır. Türkiye bir aklı selim ülkesidir. Köklü devlet geleneğiyle kısır siyasi çatışmaların savuracağı bir ülke olamaz" dedi. Bir açıklamada MÜSİAD'dan geldi. 2 Nisan için yapılan boykot çağrısı sert bir dille eleştirildi. Açıklamada genel boykot çağrısı yalnızca ekonomik dengeleri bozma girişimi değil, aynı zamanda piyasaları kilitleyerek üretimi ve istihdamı olumsuz etkileme çabası olduğu vurgulandı. Müstakil Sanayici ve İş Adamları Derneği tarafından yapılan yazılı açıklamada tüm vatandaşlarımızı 2 Nisan günü ekonomimize daha güçlü destek vermeye, yerli üretim yapan firmalara ve markalara sahip çıkmaya çağırıyoruz denildi. İstanbul Ticaret Borsası Başkanı Ali Kopuz'dan da benzer açıklama geldi. Kopuz, vatandaşlarımız yerli markalarına sahip çıkınca bu kez tüm ticareti engellemeye çalışıyorlar. Bu çağrı tam bir çaresizlik ve basiretsizlik örneği. Milletimiz bu oyunlara elbette gelmeyecektir değerlendirmesinde bulundu. İstanbul Sanayi Odası ve Türkiye Esnaf ve Sanatkarları Konfederasyonu da boykota tepki gösteren kuruluşlar arasındaydı. Türkiye Esnaf ve Sanatkarları Konfederasyonu Genel Başkanı Bendevi Palandöken, esnaf ve sanatkara destek olunması, ticaretin durdurulmaması gerektiğini belirtti.
Efendim, CHP'de